Babamızdan kalma arazi üzerine bahçe yapımıyla başladık. Takribi bir e, altmış beş dönümdü. Soğuk hava depoculuğuna T K D K destekleriyle başladık. T K, e, iki bin on dört iki bin on beş yılları içerisinde bu o Saraylım e, tarım adı altında dört sefer destek aldık. Aşağı yukarı üç milyon dolar, üç milyon avro civarında bir e, yatırım, yani bunun yarısı yüzde ellisini hibe almak suretiyle e, bu bize bir maya oldu. Bizim e, ağırlıkla müşteri potansiyelimiz yüzde sekseni yurt dışı. Yurt dışına satış yapıyoruz. Bir kısımda e, büyük market zincirlerine ürünler veriyoruz. yirmi beş ülkeye ihracat yapıyoruz. Şu anda e, Çorum'da beş tane fabrikamız var. E, iki tane e, sürekli Antalya ve Mersin'de paketleme tesisimiz var. Türkiye'de otuz beş vilayetten e, ürün alıyoruz. Geçen seneki ihracatımız yaklaşık elli bin ton civarında ve yirmi beş ülkeye ihracat yaptık. Takribi on beş milyon dolar civarında da bir ihracatımız mevcut. T K D K ilk gel, ilk Çorum'da başladığı zaman biz ilk başvuranlardan birisiyiz ve tüm yatırımlarımızı hep T K D K'nın öncülüğünde başlattık. Bu bize bir maya oldu. Yani işlerimizin gelişmesinde, bu noktaya gelmemizde en büyük etken T K D K'nın yatırımlarıdır, teşvikleridir. Bize yol gösterdiler, doğru yolu gösterdiler. Biz de doğru işler yapmak suretiyle bugünlere kavuştuk. Topraklarımız geniş, imkanlar geniş.
Bunlar hazırlanmış gidecek ürün.
D üçten bakacağız, pardon.